Nasıl? En basit lafla. Kim olursa olsun, kafir veya Müslüman. Allah Resulüne sırtını döndü mü iş bitti. Öyle. Kur'an-ı Mucizül Beyan öyle diyor. Habibim diyor, Habibim. Sen kim olursan ol mühim değil. Ona sırtını döndün mü sürterim seni diyor Allah. Bitti o kadar. Ha, bir kısmı da o şekilde döndürüyor. Halbuki haberi yok ki o hisse-i ilahiye idi. Hisse-i ilahiye, bak ağaçları bile buduyorlar sokaklarda. Hisse-i ilahiye. Müslüman sonra kalkıyor bak Allah Resulüne nasıl bühtan ediyor. Efendim diyor hile-i şer'iye yaptık diyor. Allah Resulü şeriatı haşa estağfurullah ve kella şeriatı hileli getirdi demek, öyle mi? Hile-i şer'iye yaptık diyor adam. Hile-i şer'iye. Şeriatta hile olmaz ki. Ne demek hile-i şer'iye yaptık? Çare-i şer'iye de kabul edeyim. Çare bulunur şeriatta ama hile. Hile kime söylüyorsun bunu ya? Allah Resulüne söylüyorsun. Sürter Allah. Nitekim sürtüyor işte bizi. Onun için mahvolmuştur beşeriyet. Onun için bugün gençlerin kalbine bir yaşlı nurani zat kalkıp da Allah Resulü'nün sevdasını bir türlü sokamıyor. Neden? Tesir yok. İcraat yok ki tesir olsun. Kabahat bizde. Allahu Ekber. Maliki yevmiddin. Her şeyin sahibi sensin ya Rabbi. Peki kimin malını kime vermiyorsun? Kimin malını kime vermiyorsun? Onu düşünmüyor adam. Ya diyor enayilik mi diyor. Tövbe ya Rabbi. Olmayacak yere parayla diyor ibadet olur mu? Git oraya diyor Arapları gez, toz. Taşları topaçları gör gel. Ne o? İbadet. Hadi ya diyor. İnkara sebebiyet veriyor. İnkara. Ama sebep nedir? Asıl olan İslam'ı biz taklit ediyoruz. Yaşamıyoruz da ondan. Niçin sözlerim tesir etmiyor? Söylediğimle amil olamıyorum onun için. Açık söylüyorum. Söyledik size. Burası meydanı aşk. Gizli hiçbir şey yok burada. Her şey açık. Ben eğer söylediğimle amil olmazsam, siz de burada dokuz yüz sene otursanız böyle hiçbir şey olmaz kardeşim. Hiçbir şey olmaz. Tesiri yok. Ama bir mütesarrıf-ı hakiki veliyullah eline geçti mi birkaç kimse, bir cemaat, o, o zat-ı muhterem hiçbir şey söylemez. Sadece böyle başını kaldırır, şöyle bir nazar eder. Bir bakar böyle. Ya Rabbi ıslah et deyiverir. Bitmiştir o iş. Ve ona da ne derler? Nazar-ı evliyaullah'a uğradı derler. Nazar-ı evliyaullah'a uğradı. İki cihan serveri öyle diyor bak, nazar-ı evliyaullah'ın yegane başlıca amili. Kim o? Veysel Karani. Öyle değil midir? Geliyor evine, kapısından içeri adımını atacak, geri çekmiş mübarek ayağını. Hazreti Fatıma Zehra sordu. Dedi baba niye girmiyorsun içeriye? O böyle eşeğe bakıyor. Basamayacağım dedi. Üstünden atla. Hayır olmaz. Neden? Sevdiğimin gözünün izleri var dedi.
Sevdiğimin gözünün izleri var. Az şey mi o? Biz birer Muhammediyiz. Şu gözde bir ifade vardır, ifade. Hiçbir şey anlatma, lafla bir şey söyleme adama. Şöyle bir bak, bakışında şöyle bir yap adama, ama kızgın bakıyor der. Halbuki ateş yok orada. Bir bakış var, böyle bakıyor. Öteki de böyle yapıyor. Adam gülümsüyor, bir şey söyleyecek galiba. Belki de böyle yapıyor. Elinden oyuncağı almış yetim yavru gibi. Belli, üzgün ve süzgün bir adam. Bak bakış neler ifade ediyor, bakış. Aşkı Muhammedi ile yanan bir kalbe sahip olan adamın bakışı Muhammed Mustafa stili olur. Tabii baktığı zaman rank diye oturur adamın üzerine o. Neye uğradığını şaşırır adam. En pis ahlakı izale olur, izale. Bu söylediklerimi sakın havadan dinleme. doksan bin tane kitap karıştırsan bulamazsın. Bak onu da söyleyeyim, Metüsena için söylemiyorum. Bu yolda anam kovalandı beni. Yediğim dayak köprü olur buradan. Yediğim dayak buradan köprü olur karşıya. Buna inan, itimat et. Ha, şimdi gelelim mevzunun başka tarafından söyleyeyim. Canı sıkıldıysa da bitirelim. Ramazan geldi gidiyor kardeşim. Kaldı şurada bir hafta sayılı gün. Çok çirkin bir laftır ama söyleyemeyeceğim. Sizler vezin ve kafiyeden çıkarıp anlayacaksınız. Ramazan sofusu bayram bilmem nesi derler, bir laf vardır. Söylemek istemiyorum, anlayıverin. Eğer biz Ramazan'ı canla başla bekleyip de hani gitsin de tövbe estağfurullah yani artık mübarek deyip de bu şekilde bekliyorsak <laughs> bu tuttuğumuz bütün oruçlara yazık olur. Ramazan-ı Şerif'in gelmesinden gitmesinden gaye işte benim gibi böyle kendini bilmeyen adamlar için, kendini bilmeyen kimseler için inşallah, inşallah Cenab-ı Hakk'ın lütfu mahsusu olan affımıza sebep olacak bir bahane teşkil etsin içindir Ramazan. Yoksa hiç kimsenin aç durmasına, yatmasına, kalkmasına Allah'ın ihtiyacı yok. Beşerin buna ihtiyacı var. Ne diyor? Habibim diyor Berat günü, Berat geçtik ya, Berat günü huzuru ilahiyeme melake-i mukarrebin birçok liste getirdi. Bak iyi dinle bunu. Birçok liste. Bakıldı hepsine baştan aşağı. Hepsinde Habibimin imzası vardı. Ya Rabbi bunlar senin kulların, benim aciz ümmetimdir. Fakat bunlar insan olmaya niyetlenenlerdir. Bunları kuyudat-ı ilahi defterine Hazreti İnsan diye kaydeder misin ya Rabbi? Kaydettim Habibim dedi. Kaydettim. Bunun nişanesi nedir? Onlara Hazreti İnsana oruç farz kılındı. Hazreti İnsana. Yoksa yaşı şöyle başı böyle herkese oruç farz kılınmadı ya. Herkese oruç farz kılınmadı. Hazreti İnsana, tuttuğun orucun kıymetini bilesin diye söylüyorum. Hazreti İnsan sınıfına dahil olanlar Benim sıfatımla sıfatlanabilirler dedi Allah. Buyurun dedi, size sıfatımı veriyorum. Bir ay hak sıfat olarak yaşadınız. Allah sıfatıyla muttasıf olarak yaşadınız. Nasıl yaşadınız? Hazreti Muhammed Mustafa gibi yaşadınız. Daha bunun ötesi yok ki. Allah sıfatları onda. Öyle ya, yaşadın. Şimdi bitti mi Ramazan? Bitti. Ha, hali beşeriyetine dön. Hali beşeriyetine dön. Diğer din salikleri olan insanlar, İslam'ın aleyhinde bulunan nüfus kağıdı Müslümanları, senin halinden istifade etsinler. İnsanlık buymuş desinler. Hazreti insan gördü gözlerimiz desinler. Ya Rabbi bizi ne zaman bu hayvan libasından sıyıracaksın desinler. Müslüman o. Şimdi Ramazan bitiyor, tamam. Ramazan'dan eğer biz hakikaten manayı hakikatte oruç tuttuysak çok büyük bir haz duymamız lazım gelir. Haz almamız lazım gelir. Zevk maddede olur çünkü. Haz almamız lazım gelir. O hazzı işittikten sonra da bizde oruçtan gına gelmek değil, iştahımızın açılması lazım gelir. Neye karşı? İbadete karşı. İnsan bir dükkanı açar, yıllık bilançosunu yapar, bakar on milyon veya her neyse kazanmış. Eh yeter bu kadar deyip seneye kilidi vurur mu adam oraya? Vurmaz. Ne yapar? Vitrini bir düzeltir, fon çeker, spot lamba koyar, bilmem ne yapar, iki tane manken koyar böyle bilmem ne. Nedir? Cirosunu yirmi milyona çıkartır. Öyle değil midir? Tamam. Maneviyatta da kam aldığın zaman maneviyat dükkanı kapanmaz kardeşim, açılır. Spot lambalarını yak. E hangi ne zaman yakayım? İşte önümüzde geliyor Kadir Gecesi. Tam spot lambasının gecesi o gece. Allah o geceye Leyle-i Kadir demiş. Leyle-i Kadir tesmiye etmiş. Öyle isim vermiş. Peki neyin kadrini bileceğiz? Neyin kadri bilinecek? Ey aşk-ı sadık! Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kadri kıymeti bilinecek. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kadri kıymeti bilinecek. Neden? Çünkü o gece, o Kadir Gecesi baştan aşağı Hazreti Muhammed'i beyan eden bir gecedir de ondan. Onu beyan eder Kadir Gecesi. Ama şimdi tutturuyor bizim milletimiz işte efendim bin aydan hayırlıdır da bilmem. Tamam bir şey demedik ki, biz de biliyoruz. Bin aydan hayırlı öyle yazıyor orada. Bin aydan hayırlıdır. Hatta Cenab-ı Allah tenezzül buyurarak Cebrail Aleyhisselam'a emrediyor. Kadir Gecesi için bu. Emrediyor. Sana tabi olan, emrinde olan bütün melaike-i kiram ordusunu topla, bir mana, yeryüzünde intişar ediniz. Ve kullarıma sorunuz. Affolunmak isteyen yok mu? Affedeyim dedi Allah. Sorun, günahını bağışlatmak isteyen yok mu? İstiğfar etsin, affedeyim. Ne kadar günah varsa hepsini affedeyim. Bütün melaike-i kiram arz üzerine iner, tenezzül eder. Bir mana O arzdan murat Hazreti İnsan'ın kalp arazisidir. Kalp arazisi. Bizim buranın sokağı değil. Kalp arazisi. Melaike-i mukarrabin tenezzül eder de Hazreti İnsan'ın kalp arazisine iner. O inişin nuru kalbin semasına aksettiği zaman akıl nuru Muhammedi'nin koluna girer. Vücud iklimini ihata eder, Muhammedi olduğu meydana çıkar. Ve illa çıkmaz. Zahirde sadece işte orada yazar. Dinin İslam, adım bilmem ne, baba adı şu, ana adı bu. Dini İslam. Muhammedi misin? Evet Muhammed. Mezhebin ne kardeşim? Herkes bilir. İmam-ı Azam Ebu Hanife. Öyle diyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife. Peki güzel. İtikatta mezhebin ne, amelde mezhebin ne? Sor bakayım bir Müslümana, renk kadar durur. Bilmez. Ayıp değil. Öğrenmeye de niyeti yok ama. Sadece onu bilir. Müslüman mısın? Müslüman. Ne zamandan beri? Kalubeladan beri. Ne demek kardeşim kalubela? Bilmez. Merak da etmez. Beri tarafta can ciğerpare birisi. Allah evlere gönüllere şenlik versin. Birisi vefat etti mi mahallenin imamına gider sadece sorar. Efendim ne yapacağız? Ne yapacağız? Bizim meslekte cepçi tabii. Efendim yedisinde yedinci gece duası okunacak. Böyle bir şey yok İslam'da. Bak onu da söyleyeyim erkekçe. Kırkında kırkıncı gece, ama ne o? Kırk mevlidi. Peki. Elli ikinci gece burnu düşecek. Belden aşağısı ne zaman düşecek? Beraber misin adamla? Ne demek burnu düşecek? İslam böyle basit yerlere inmez kardeşim. İslam bir fazileti vardır, bir fitri vardır. Beşer oraya yükselir, o aşağı inmez. Yok burnu düşecek, bilmem nesi düşecek. Herifin alnı secde-i Rahman görmemişse eğer, bak Evliyaullah tarifini söyleyeyim ben sana. Adamın alnı secde-i Rahman görmediyse, Allah onu kabirde elli iki gece bekletmez kardeşim. Burnu da düşer, maskesi de düşer, kendi de düşer, şanı da düşer, kasa, kese, rütbe, cah, mal, mansap, hepsi düşer. Manayı, hakikati meydana çıkar adamın. Bitti o kadar. Onun için ölüm iki türlüdür diyor Peygamberimiz. Bu gecelerin kadrini, kıymetini biliniz diyor. Ramazan'ın her gecesi diğer ayların gecelerine nazaran bir Kadir gecesi. Bunun kıymetini bil. Bu Kadir gecesinde, Ramazan günlerinde hangi gün hangi saat olursa olsun, hangi gün olursa olsun, okunan Kur'an-ı Kerim'in her harfine bir müvekkel melek hak ederim diyor Allah. Müvekkel melek seni o yönlendirir. Senin namı hesabını o istiğfar eder. Ne zaman? Gaflet uykusu basıp uyuduğun zaman senin o uykunu da ibadet sayacağım diyor Allah. Ha? Senin o uykunu da ibadet sayacağım. Neden? Sen benim Muhammed'ime gönül verdin ya.
Benim Muhammed'ime gönül verdin sen. Ben seni cehenneme atarsam Allah'lığıma yakışmaz benim. Neden? Miraç'ta Habibim Muhammed'e söz verdim. Bana dedi ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ümmetimin en günahkarı, tamamı en günahkarı, cenneti doldurmadıktan sonra içeri girmem Ya Rabbi dedi. Eğer cennette ümmetim yoksa cennet bana haram olsun Ya Rabbi dedi. İlle ümmetim cehennemi dolduracaksa ben de onlarla beraberim Ya Rabbi. Bunu ispat eder misin Habibim? Ederim. Nasıl? İşte Miraç bana layık oldu, beni miraca aldın değil mi Ya Rabbi? Evet. Gaye cemal-i ilahi rü'yet değil miydi? Evet. Bu ne zaman olur? Öldükten sonra olacaktı. Benim ise ruhum bedenimde olduğu halde aldın beni. Öyle değil mi Ya Rabbi? Evet. İşte cemal-i ilahiyenden müsaade rica ediyorum. Tekrar beni dünya yüzüne gönder, ümmetimden ayırma Ya Rabbi dedi. Bilmez miydi orada kalma? Cenab-ı Fahri Kainat, ha? Bilmez miydi? Bilirdi. Hazır gitmişken ne gelecek bu süslü aleme ya? Orada kalırdı. Geri geldi ama. İlle ümmetim. İlle ümmetim ya. İlle ümmetim. Nerede ümmet? Bizde beş tane alametten başka bir şey yok. Beş alamet var ümmetinde bugün. Başka alameti yok mu bu ümmeti Muhammed'in? Nezaketi yok mu? Fazileti yok mu? Aşkı yok mu? Gönlü yok mu? İlmi yok mu? İrfanı yok mu bu milletin? Yok mu? Yok. Ne var? Beş tane umde. Savm, selat, hac, zekat, kelimeler. Güzel. Sebep ne peki? Buna sebep ne? Ben söyleyeyim. Cehennem korkusu, cehennem. Allah beni ateşe atacak diye yapıyoruz biz ibadeti. Allah beni cehenneme atacak, eyvah! Geliyor der gibi Allahu Ekber. Allah öyle istemiyor ki o ibadeti senden. Öyle istemiyor ki. Ve baştan söylüyor. Ben senin sahibinim diyor. Bak ben senin sahibinim. Seni ben halk ettim. Yoktun, şekli insana koydum. Ne ismin vardı ne cismin vardı. Ne kimseyi tanırdın ne kimse seni tanırdı. Seni şekli insana koydum. Senin sahibinim ben. Sen benim rızamı kazanmakla mükellefsin. Bunun haricinde ben seni dilediğim yere koyarım ya. Cennete de koyarım, cehenneme de koyarım, esfel-i safiline de koyarım. Bize mi soracak Allah? Ne yapayım seni, nasıl lütfedersiniz? Efendim ben bunca namaz kıldım. Cenneti istiyorum ya. E biraz bu taraf... Hayır, teşekkür ederim. Öyle mi diyecek yani orada? Var mı böyle bir şey kardeşim? Yok. Senin sahibin. Sen bir kere hiç ivazsız garazsız bir düşünüp de Ya Rabbi işte ivazsız garazsız söylüyorum. Allah dedin mi? İvazsız garazsız bir kere. Allah de senin bütün günahlarını affedeyim dedi Allah. Ne zaman? Kadir Gecesi. İşte geliyor önümüzde Kadir Gecesi.
Kadir'den murat Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın, kısaca söyleyeyim, kadri kıymetini bilmek. Cihanın, insanın, Hazreti Kur'an'ın, Vahdaniyeti Sübhani'nin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ve Muhammedi olmanın kıymetini bilmeye Kadir denir. Türkçesi bu. Kadir. O demektir Kadir. Leyle-i Kadir. Leyle-i Kadir. Efendim filan gün filan saat filan yerde şu kadar namaz kılarsam sabaha kadar öyle mi yapayım böyle mi yapayım? Allah o kadrin, Kadir gecesinin kadrini bilmeyi nasip etsin bize. Ya Rabbi sana kul olmak istiyorum. Habib-i Edib'in Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın yüzüne bakacak bir yüze sahip olmak istiyorum. Bunu senden diliyorum ya Rabbi. İhlas-ı şerifeleri de oku. Salatü selamları da oku. Ondan sonra de ki bu surenin adı İhlas. Bu ihlasın tecellisini istiyorum ya Rabbi. Bu vücudumda tecellisini istiyorum ya Rabbi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olabilecek bir veçhe ihsan et ki yarın huzur, huzur izzete çıkıldığı zaman yevme tebyaddu vücuhun ve tesveddu vücuh. Hatta diyor ki melaike-i mukarrabin Darüsselam'ı açar, bakar der ki Ya Rabbi kapıda toplananların yüzleri simsiyah. Simsiyah yüzleri üzgün duruyorlar. Bunları affetmez misin ya Rabbi? Melaike-i mukarrabin sorar. Cenab-ı Hak da diyor ki sizde diyor sadece benim Cemal ismimin tecellisi vardır. Siz rahim olabilirsiniz. Yani merhamet edici olabilirsiniz. Ama Erhamer Rahimin olamazsınız. Neden? Erhamer Rahimin benim. Kimi affedeceğim, kimi affetmeyeceğim onu ben bilirim. Muhakkak bilirsin ya Rabbi. Bu ilmi ezelinde mündemiç. Fakat bu bilinenler kimlerdir? Heh. Alnında secde eseri olan, gönlünde Habibime muhabbet duyan, ahlakını ahlak-ı Kur'aniye'ye uydurmaya çalışan kullarım var ya, işte onlardır. Neden? Onlar ihlas sahipleridir. Biz onları biliriz diyor Allah. Gönlünde hıfzı Kur'an'a malik olan, şu arkadaşlar için söyleyeceğim, hıfzı Kur'an'a malik olan kimseleri Allah belden yukarı yakmam diyor. Hafızlığı yok. Fakat ezberinde ayetler var. O ayetlerle amel edenleri yakmam. Cenab-ı Fahri Kainat dedi ki ashab-ı kiramına, günde bin tane ayet okuyunuz dedi. Her gün. Yevmiye bin ayet. E dediler ya Resulallah biz bin ayeti bilemeyiz ezbere. Nasıl tutalım bunu ezberimizde yani bin ayet. Herkes yapamaz ki bunu. El-Hakimü Tekasür'ü bilmez misiniz siz buyurdu. El-Hakimü Tekasür'ü. Bilir misiniz? Var mı içinizde bileniniz? Neyse. Amme cüzundadır. El-Hakimü Tekasür'ü bir kere oku, her gün bir kere oku. Günde bin tane ayet okumuş makamına sayacağım diyor Allah. Niçin? Habibimin ağzından çıktı. Ben onu da bilmem. Kul huvallahu ehad oku. Onu da bilmem. Salatü selam oku.
Bizim komşulardan birisi vefat etti. Vefat etti, veremdi kendisi. Allah şifa ihsan etsin cümlesine. Bitireceğim, sıkıldınız biliyorum. Veremdi kendisi. Kadıncağız bir rüya gördü. Dökülüyor gidiyor, gitti zaten. Üç gün sonra bize geleceksin. Gördüğü rüya bu. Ailem anlattı, ben de naklediyorum. Üç gün sonra bize geleceksin. Güzel. Senin bütün günahlarını bu Ramazan hürmetine affettim. Yalnız namaz müstesna dedi. Gördüğü rüyada. Namaz müstesna. Rüya bu ya. O da diyor ki ben namaz kılmaya bilmem. Bak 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 iyi, Allah aşkına iyi dinle ya. Allah aşkına iyi dinle. Çok uyuyacağız sonra. Çok uyuyacaksın sonra. Ben namaz kılmaya bilmem. Böyle bir aileden yetiştim. Güzel. Başını yere koymaya da bilmez miydin? Bilirdim. Allah deyip yere koysaydın onu da kabul edecektim dedi. Neydiyse o gördüğü rüya. Ve kadın üç gün sonra vefat etti. Allah rahmet etsin. Allah cümle ümmeti Muhammed'in ölenlerine rahmet, kalanlarına merhamet, hepimize ömrü tavil, ecrü cezil ihsanı inayet eylesin. Cümlemizi Ramazan-ı Şerif'in nice nice emsal-i kesiresiyle müşerref olmayı çoluğumuzla çocuğumuzla nasip eylesin. Cümlemizi de Ramazan-ı Şerif'in şikayetinden hıfzı emin eylesin. Ela.